Sorma ya.
Allah.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile yine beraberiz.
Tamam canım.
Ee, bugün rank kasmak için
Allah.
Abi güzel geçiyordu metro sabah. Beşe kadar <laughs> köprüde bekliyorduk.
e, oyuna girdik arkadaşlar. Rank kasmaya çalışacağız.
Hadi metro günlerinin hatırına gittiğimiz yere gidelim.
Abi ben biraz telefondayım.
Tamam canım.
Hakan kardeşim sağ olsun bize rank kasacak bugün. Rank kasma taktikleri gösterecek.
Direkt şu karşı evlere koşalım.
Hadi koşalım Hakan'cığım.
Evet, içeride toplanıyor şu an. Allah.
Aynen, içeride adam var. Ben diğer binaya geçtim. Burayı da gezmiş. Sana sıkıyor galiba.
Bu nasıl bir tarihtir ya? Silah buldun mu canım?
Bir tane tabanca buldum sadece.
Atla aşağı sen, ben arabayla geleyim alayım seni.
Tamam, atladım ben.
Geç geç. Ayko, Ay, Ayko kaldı orada.
İyi yırttık ha.
Bir tane silah bulamadık amına koyayım. Sol teker de gitti.
Evet, teker patladı.
Zaten burada birileri çıkarsa artık bırakalım biz hemen direkt telefonu yere vursunlar bizi.
Değil mi? Dur şuraya gireyim. Belki bir şeyler vardır. Gizli bir yer var burada. Dur la. Girdik bakalım gizli odaya. Ey Allah'ım, beş elli altı mermi var. Başka da bir şey yok. Ha, V S S var bir tane.
Vallahi billahi. Ben yok baktım zaten adam evleri iki tane evi de gezmiş orada. Hiç silah falan bakıp da aksiyon aramaya gerek yok. Direkt arabaya koştum ben.
Aynen aynen. İyi yaptın vallahi. Ben de bir tabanca buldum sadece.
Aha bot geldi.
Çok hızlısın Hakan.
Bunlar ışınlanıyor galiba ya.
Evet.
Olsun gider ya.
Gider mi dersin?
Sağa çekiyor ama olsun.
<laughs> Şoför sensin.
Şöyle şurayı köprü başını falan gezeriz.
Belki bir şeyler denk getiririz ha.
Çok kasıyor ya. yedi altmış iki var burada.
Araba araba araba.
Araba salak yapmış.
Ses etme ses etme.
Gittiler. Saklandım ben hemen. Yok saklandım ben sıkmadım.
Sıksak zaten içimizden geçerlerdi bizim ya.
dörde ikiyiz abi. Sıksak tarumar derler.
Aynen öyle vallahi.
Var var cana ya. üç yüz tane var. Benim bir cigara.
Aynen çayımızı kahvemizi alalım burada yatarak bekleyelim ya. Belki birileri denk gelir ha.
En güzel e, K D ile rank nasıl kas kasılıyor? Ben şey yapıyorum genelde. One man squad giriyorum.
Oyunun başında bakıyorum. Yok. Yatmıyorum. Yani hem altı yedi kille hem de oyun sonuna kadar hayatta kalıyorum. Oyunun başında bakıyorum. Ee, uçak istikameti neresi? En son yer neresi? Su suysa çıkıyorum geriye oyundan. Su değilse en son uçağın e, düşeceği yeri işaretliyorum abi haritada.
Geliyorum.
Ona en yakın eve atlıyorum. Silahları çekiyorum. Oraya gidiyorum. Zaten iki tane üç tane muhakkak şey oluyor. <clears throat> E, A F K oluyor.
A F K.
Bir de e, yani üç adam başına bir bot yaklaşık bir veya iki bot da orada çıkıyor. dört veya beş kille oyuna başlıyor. Yani kimse gelmezse.
Ya yemek yiyeceğiz, yemek yemek.
İyi taktik.
Tamam,
Karşıya mı verdi ya?
Galiba.
Kızım anneni rahat bırakır mısın ya?
Motorumuzu bulduk. Ufaktan gidelim. Buraları gezmişler ha kardeşim ya. Belki kıyıda köşede bir şeyler unutmuşlardır. Bakalım biz yine de.
Yakına atmıyor ki abi.
Ses, ayak sesi var. Ayak sesi var. Bir dakika.
Nerede?
Burada burada. Öldürdün adamı be ya. Hiç affın yok kardeşim.
Araba geliyor. Aşağı doğru gitti şuradan.
Marked a location.
Ufaktan ufaktan gidelim ya.
Nereye oynayalım abi ya?
A- Alanı bekleyelim.
İyi hadi ilk ona girdik.
Hayırlısı olsun bakalım.
Ben bir önceki kere abi ilk başta atlar atlamaz öldüm. Eksi kırk nedir ya? İnsafsızlar ya. Şimdi şeyde yükseldikçe artık lig oyun kazandığın zaman çok az veriyor ama öldüğün zaman inanılmaz düşürüyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. İyi, biz onu aldık. Çatıya çıkayım ben şurada. Bak şimdi Hakan.
Drop düştü ama bayağı uzağa.
Çatıya, çatıya çıktım, gördün mü?
Vay.
El çabukluğuyla.
Kim lan? Kapıdan mı?
Yok yok.
Şuradan.
Çantayı açıyorsun.
Marked a location.
Buradan.
İyice duvara yaklaşıyorsun. Çantayı açıyorsun. Snowboard'u kullan diye iki kere tıklıyorsun, çatıya atıyorsun.
Allah Allah.
Evet evet.
Buggy var.
Marked a location.
Evet.
Şurada Uaz var. Gel gidelim Uaz'a doğru.
Arabayı alayım ben abi.
Şurada Uaz var. Uaz'a gidelim işte arabaya.
Bu- Boğaz var burada. Orada ne var? Buggy mi var?
Uaz var, Uaz.
Açıktan koşmayalım ya.
Acayip bir çatışma var. Pustum bekliyorum Hakan.
Ela. Gel anne.
Geldim geldim Hakan.
Nerede?
Solda.
Bize mi sıkıyor onlar ya?
Şimdi bize sıkıyorlar Hakan.
Bize sıkıyorlar. Biz köprüden karşıya mı geçeceğiz?
Alan da suya verdi yalnız ha.
Ne yapacağız? Alanı suya verdi be abi.
Yok yok. Aynen aynen, şu buzlara gideceğiz. Buzlara.
Suya gelelim biz de buza bakarak vururuz.
Arabayı da cover alırız kendimize. Allah. Çık lan, çık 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 çık. Yürü lan.
Gel gel Hakan, gel buraya gel.
Neyse yerimiz çok güzel. Oha alttan geç.
Yastığını da getir anne.
Evet.
Hadi mama yiyecek.
Oh.
Altta bekleyeceğiz.
<laughs> Eh, ben de yemeğim hazır. Yemeğimi yiyeyim.
Tamam, sen de yemeğini ye. Burada bekleyeceğiz. Alan gelene kadar bekleriz burada.
Evet, çatal vereceğim anneciğim. Sarma yani. Sarma da ye, bundan da ye. Seviyorsun sen onu. Değil mi canım?
Nasıl iyi değil mi Hakan böyle?
Değil anne.
Araç gelmiş ha şurada.
Marked a vehicle.
Yok be Hakan, o bizim araç ya.
Değil bizim gibi baksana önümüzde suda.
Nasıl sıkıyor, nasıl sıkıyor.
Ben şimdi birini görürsem sıkayım mı salaktan mı bekleyelim? Ben buradan önümüzü komple görüyorum.
Sık be ya. Tamam, gördüğün adama sık gitsin Hakan.
Senin yanında. Aa, biri yüzüyor.
Onlar zaten suya inerlerse biz direkt indiririz. Snowboard'la kayıyor galiba.
Tam üstümüzde. Suya sıkıyorlar.
Duyuyor mu ayak seslerini?
Buraya.
Adam tepemizde geziniyor.
Tam üstümüzde. Aha alan gene bizde.
Marked a location.
Bak burada adam suda geziyor.
Şu an üç takım var ha. Kaldı iki takım. Yo.
üç.
O bir... Üç takımız ama şu an. Oha dört takımmış.
Evet.
Abi herkes tek tek. Abi kışkı alanda bunlar nerelere yatıyorlar ya?
Ne bileyim valla.
Evet. Sen oraya doğru bak, ben arkaya bizim arabaya doğru bakıyorum.
Aynen öyle yapıyorum zaten gülüm. Biz hariç dört kişi kaldı zaten.
Allah gene bizde.
Şans. Bugün şans bizden yana. Başında değildi ama.
<laughs>
Hakan amma şanslısın ha. Kaldı iki kişi.
Üstümüzde. Bunlar iki takım ayrı. Şey ayrı ayrı bunlar. Yo değil.
Bizim arabayı patlattılar herhalde.
Yardım edeyim mi? Evet anneciğim. Hı?
Bizi bombalıyorlar hakikaten.
Bu benim. Dur sana da zor.
Atladı birisi. Tek kaldı.
Bu benim.
Çıkalım mı?
Bu benim. Bunlar
Rushlayalım mı çıkalım?
Gel. Hı?
İkimiz beraber çıkalım mı? İkiye tek üstümüzde.
Çıkalım çıkalım hadi, ben buradan sen oradan. Herkes baktığı yönden çıksın.
Çıkalım abi. Şu an bomba atıyor da. Sana doğru bomba attı. Yok sis attı. Flash attı. Çıkalım abi gel.
Hadi. Aha. Kısmete bak kısmete.
Ne yaptı?